Arkadaşlar merhabalar. Bugün Metin A Y T Soru Bankası'ndan çözmek istediğim, sevdiğim bir soruyu çözeceğim size. Ufak da olsa birkaç yorumdan bahsedeceğim. Sonra e, inceliği olan önemli bonus niyetine bir tane de soru çözeceğim. Muhakkak ona da bakın, tamam mı? Bu arada hala abone olmayan arkadaşlar olabilir. E, desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da. Çünkü etkileşimli olursa ben o yorumlardan bazen yola çıkarak yanlış veya doğru hiç önemli değil. Yanlışlardan da besleniyorum, doğrulardan da besleniyorum. Yeni soru seçimimi etkiliyor arkadaşlar. Bazen ona göre anlatımımı düzenliyorum. Çünkü görüyorum ki bazı arkadaşlar bir yerlerde takılmış, ekstra bir şeyden daha bahsediyorum. Bildirimleri de açık tutun lütfen. Çünkü her gün neredeyse video yüklüyorum ama değişen saatlerde olabiliyor. Bu açıdan bildirimleri açık tutmanızı istiyorum. Bir de artık on birinci sınıflar için de video yüklemeye tekrardan başlayacağım. Onun da bilgisini tekrardan vermiş olayım. Şimdi arkadaşlar, iki doğrusal fonksiyon var. Farklarının grafiği ve çarpımlarının grafiği verilmiş. Bileşke fonksiyonun değeri en çok kaç olabilir diyor. İlginç. Yani kaçtır diye sormamış, en çok kaç olabilir diye sormuş. Şimdi bir yorumlayın lütfen. Sonra birlikte de bakalım. Şimdi arkadaşlar, iki doğrusal fonksiyonun farkı nasıl sabit fonksiyon olabilir? Bunlar bir sabit fonksiyon olabilir. Hani birisi böyle olsa, birisi böyle olsa farkları dört olur. Ama o zaman ne olur? Burada sıkıntı olur. Demek ki bu fonksiyonlar sabit fonksiyon değil. O zaman ne olmalı? Bunların baş katsayıları aynı olmalı. Bakın şöyle b diyeyim. Öbürüne de ax artı b eksi dört diyeyim. Neden böyle yazdım? Bakın bunları da çıkartınca hani tek bilinmeyen olsun, uğraşmayayım diye. Farkları da böylece ne geldi hakikaten? dört geldi. Hem katsayıları aynı olduğu için sabit fonksiyon oldu. Hem de çarptığımız zaman gördüğünüz gibi bir parabol elde ettik. Parabol olduğunu nasıl anlıyorum? Normalde her böyle olan eğriye parabol demem ama iki doğrusal fonksiyonu çarpınca en fazla ikinci dereceden denklem olur. O zaman bu demek ki bir parabolmüş. Şimdi çarptığınız zaman ax artı b ve ax artı b eksi dördü hakikaten a kare x kare nokta nokta gelecek değil mi? Parabol oldu. Ben bu parabolün de denklemini bulabilirim. Bir baş katsayı diyeyim, c olsun. E, tepe noktasının apsisi, tepe noktası bilinen denklemimiz neydi? Bir baş katsayı c, x eksi r'nin karesi artı k, hatırlayamayan arkadaşlarımız için. Böylece tepe noktası bilinen bir parabolün denklemi böyle oldu. Şimdi arkadaşlar ne söyleyeceğiz artık? Bu parabol aynı zamanda sıfıra on ikiden de geçiyor. O zaman yerine yazıyorum on altı eksi dört eşittir on iki. C de buradan bir geldi. Demek ki f çarpı g fonksiyonumuzun denklemi Bu fx çarpı gx'in denklemi. E, x eksi dördün karesi eksi dört oldu. Bu da ne demek? X kare eksi sekiz x artı on iki demek. O zaman arkadaşlar dikkat. En çok olabilir kısmı zaten burada etkili. Burada birincisi x eksi altı çarpı x eksi iki. Hakikaten o zaman bu fx olur. Bu da gx olur. Çünkü burada iki fonksiyonun farkı dört geliyor. İkinci ihtimal neydi biliyor musunuz gözden kaçıranlar için? Fx arkadaşlar eksi x artı altı olabilir. Gx de eksi x artı iki olabilir. Yine çarpımları aynı oluyor ki bakın hakikaten burada düşünsenize. X eksi altının önüne bir eksi koysanız, yine x eksi ikinin önüne bir eksi koysanız bunları çarpınca eksi eksiden yine artı x eksi dördün karesi eksi dört geliyor işte. Yani x kare eksi sekiz x artı on iki geliyor. O zaman iki ihtimali de gözeteceğiz. Bir, diyeceğiz ki gx x eksi altı ise g üç ne yapar? üç eksi altıdan eksi üç yapar. Sonra f eksi üçe geleceğiz. F eksi üç bakalım o zaman. F eksi üç de arkadaşlar yerine yazdığımız zaman bu x eksi iki oldu. Eksi üç eksi ikiden eksi beş geldi. Gördüğünüz gibi zaten şıklarda eksi beş yok bile. O zaman bir de e, G üçe bir daha bakalım arkadaşlar. G üç üç eksi ikiden eksi bir oldu. Şimdi artık f e, eksi bir yapıyorum bileşke fonksiyonu olduğu için de. Eksi bir, eksi altı daha eksi yedi, bir de önünde eksi var, yedi oldu. Bakın bileşke fonksiyon bir yedi geldi, bir de ek, kaç gelmişti pardon, onu düzelteyim. Eksi beş geldi. Bizden büyük olanın değerini istiyor. Bu yüzden cevabımız yedi. Bu şekilde aman katsayılara da dikkat. Bu iki soru, ikinci soruda bayağı bir yorum yapacağız arkadaşlar. O yüzden beni dikkatlice dinleyin. Ama tabii önce lütfen soruyu çözün, tamam mı? Çözseniz de beni dinleyin. Çözemezseniz zaten birlikte bakacağız. Burada çünkü çok önemli şeyler söyleyeceğim. Soru gördüğünüz gibi birebir örten olması için arkadaşlar böyle bir tanım ve değer kümesi verilmiş. Çünkü fonksiyonun tersi alınması için ne olmalı? Birebir ve örten olmalı değil mi? Ona dikkat etmemiz lazım. E, fonksiyonun tersi ve fonksiyonla ilgili neyi biliyorsunuz? Bir düşünün. Ben şunu söyleyeceğim size. İki fonksiyon birbirinin tersi ise böyle. Bunlar y eşittir x'e göre simetriktir. İki fonksiyon böyle y eşittir x'e göre simetriktir. Tersi ise kesişmek zorunda değiller. Ama sorunun işte ince ve önemli noktası, iki fonksiyon y eşittir x'e göre simetrikse ve kesişiyorlarsa Mecburen başka şansları yok. Y eşittir x'in üzerinde kesişecekler. Neden? Simetrik görüntüyü elde etmek için. Sonuçta bir tanesi y eşittir x'in üzerinden geçerken diğerinin geçmeme şansı var mı? Düz ayna gibi düşünün. Düz aynada şöyle bir A noktasının görüntüsü nerededir? Böyle bir A üssü noktasındadır değil mi? Böyle. Eğer bu aynanın üzerinde bir görüntü varsa B noktası, bunun nerededir simetriği? Yok, üzerindedir. Dolayısıyla bakın şöyle bunu bir eğri olarak düşünün. Gerçekten bu aynaya göre simetrik olan görüntü ne olur? Böyle olur. Demek ki doğrunun üzerinde veya eğrinin üzerinde olan bir nokta diğer eğrinin de üzerinde oluyormuş. Dolayısıyla iki fonksiyon kesişiyorsa birbirinin tersi olduğunda mecburen y eşittir x'in üzerinde kesişmeli. Yoksa simetrik olmaz. Bak çizeyim. Diyelim dediniz ki yok ya hocam öyle bir şey olmayabilir. Ben öyle bir fonksiyon çizeceğim ki bunlar hem ayrı bir yerde kesişecekler hem de simetrik olacaklar. Alın bakın şu fonksiyonlar şu an birbirine göre simetrik mi? Dikkat edin, şu eğrinin y eşittir x'e göre simetriği burası. Ama bizim fosforla çizdiğimiz ne alaka? Olmadı. Dolayısıyla elimiz mecbur bunlar y eşittir x'in üzerinde olmak zorunda. Bir yandan da dediğim gibi şu düz ayna mantığıyla da görebilirsiniz. Görüntü mantığı. Dolayısıyla bunu söylemiş olayım arkadaşlar. O zaman bakıyorum şimdi. İkinci yorumuma geçiyorum. Burası da çok değerli. O zaman arkadaşlar gerçekten bu iki fonksiyonu düşünürsek temsil olarak simetrilerini çiziyorum. Fx böyle bir şey olsun. Y eşittir x böyle. E, f'in tersi de böyle olsun. O zaman bunlar hakikaten böyle bir y eşittir x üzerinde kesişmek zorunda değil mi? Evet. O zaman bu nokta A'ya A noktası hem f'i hem y eşittir x'i hem de f'in tersini sağlamak zorunda değil mi? Evet. O zaman y eşittir x ne işime yarar? A'ya A noktası hakikaten sağlıyor. Bunu uğraşmak istemiyorum, vermemiş. O zaman ben hemen gidiyorum f'i kullanıyorum. F A o zaman A olmalı. Böylece A kare artı iki A eksi iki eşittir A olduğuna göre A kare artı A eksi iki eşittir sıfır geldi değil mi? Neden ordinatı A dedik? Bakın y eşittir x üzerinde kesişecekler için y eşittir x'in üzerindeki bir noktanın apsisi ve ordinatı aynıdır. Ve bir eğri, bir doğru fark etmez. Bir denklemin üzerindeki nokta o denklemi sağlar. Bu f'in de üzerinde olduğu için denklemini sağlıyor. Dolayısıyla burada a artı iki, a eksi bir, e, a'nın iki değeri geldi. Peki a eksi iki mi olmalı, bir mi olmalı, hangisi olmalı? Tabii ki bir olamaz. Neden? Fonksiyonun tanım kümesi arkadaşlar eksi sonsuzla eksi bir aralığında. O zaman a eksi ikiymiş. Ordinatı da eksi iki geldi. Demek ki bunların kesim noktası arkadaşlar böyle eksi ikiye eksi iki oldu. Anlaştık mı? Bu şekilde bakın e, hiç f'in tersi muhabbetine girmeden soruyu hallettim. Ama bazıları eminim şunu diyecek. Ya hocam f'in tersiyle de yapsanız abi. Şimdi bakın.
F'in fx fonksiyonu x kare artı iki x eksi iki. Bir fonksiyon tersi nasıl alınır? X'i yalnız bırakarak. Burada nasıl x'i yalnız bırakacaksın? Önce tam kareye tamamlayarak. X artı birin karesi eksi üç. Çünkü x'i yalnız bırakmanın yolu x'li ifadelerin hepsini bir araya toparlamaktır. Birden fazla x elde etmemen lazım. Hemen böyle tam kare yaptım. O zaman atıyorum diğer tarafa y artı üç x artı birin karesi. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Bilinmeyen bir şeyin karesinin karekökünü alırsam mutlak değer. Ama x hangi aralıktaydı? Eksi sonsuzla eksi bir aralığında. O zaman eksi sonsuzla eksi bir aralığında burası nasıl dışarı çıkar? Böyle. Böylece f'in tersi x ne oldu? Attım öbür tarafa önce. Böyle kök y artı üç e, eksi bir de o artı bir oldu. Burayı böyle yapayım. Böyle oldu. Yani eksi x artı üç e, artı şey eksi bir gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada gidip ben niye şunu yapayım? Fx fonksiyonu işte x kare artı iki x eksi iki. Git bir de bunları artık ortak çözeceğiz ya, ortak çözmeyi herkes biliyor değil mi? Git denklemleri böyle birbirine eşitle. E şimdi arkadaşlar şu denklemi çözmek ister miyiz? Ne yapacaksın? Zulme bak. Burada e, x kare artı iki x eksi bir eşittir eksi x artı üç diyeceksin. Sonra gideceksin her iki tarafın karesini alacaksın. Orada sağlayan x değerlerini bulacaksın. Zulüm, zulüm, zulüm. O yüzden ne yaptık? Tabii ki soru zaten senden bu yorumu görmeni istiyor. Uzun vadede bu bizim için çok önemli olacak. İki fonksiyon birbirinin tersi ise kesişmeyebilirler ama kesişiyorlarsa y eşittir x'in üzerinde kesişmek zorundalar. Peki bir parabolün görüntüsü nasıl böyle çıktı hocam? Ona da cevap vereyim. F fonksiyonunun görüntüsünü ben demin bilerek böyle çizdim. Ona da cevap vereyim. Bakın arkadaşlar, bu fonksiyonun tanım kümesi eksi sonsuz eksi bir ya. Nereye kadar tanımlı? Tepe noktasının apsisine dikkat edin bu fonksiyonda. Eksi bir. O zaman bu fonksiyon eksi birden eksi bir eksi üç noktasına kadar tanımlı. Böylece hakikaten eksi sonsuzdan eksi bire kadar bütün değerleri aldı. Ama geri kalan kısmını almadı. O zaman birebir örten olmaz. Dolayısıyla f fonksiyonun demin bilerek çizmemin sebebi buydu işte. Gerçekten o zaman bunlar tabii böyle eksi bir eksi üçte kesişmiyorlar. Şöyle eksi iki eksi iki noktasında kesiştiler. Hangi fonksiyonla? F'in tersi fonksiyonuyla. İki tane önemli yorum yaptık ama ikincisini çok önemsiyorum. Ee, gerekirse durdurun, kendiniz çözün, sonra bir daha izleyin arkadaşlar. Yeni yorumlarda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.